Şimdi şu evi bir ısıtalım abi. Hava biraz soğuk. Şöyle bir ısıtalım orayı. Evet, ayak sesleri var. Abi o alev nasıl aşağıya geldi ya? Abi hayal meyal diyorum ama sanki iki ayak sesi var ya. Selamun aleyküm. Abi biri sıkıyor. Oo. Adam çok fena vurdu. Abi bir selamun aleyküm dedik ya. Cevap böyle mi olur ya? Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Vikendi bölümüyle karşınızdayım. Oyuna yeni gelen Vikendi haritasına bir dalış yaptık. Şöyle küçük bir bölgeye atladım. Gelenler oldu. Etrafımıza inenler var. Hızlıca bir loot yapıp hemen etraftan ses gelen yerlere müdahale edeceğim. M416 çok iyi oldu bu arada. Evet arkadaşlar, size bu sezon yenilenen Vikendi haritasından biraz bahsedeyim. Şu taraflardan ses geliyor. Şu karşıdan bir pompalı sesi geldi. Oraya doğru gideceğim. Evet, yenilenen Vikendi haritasında bu sezon bir tren rayları yapıp ve üzerinde giden hareketli bir tren yaptılar. Gerçekten oyuna çok hareket getirdi. Ayrıca Dinoland diye bir bölge burası vardı ama burayı bir restore ettiler. Bir iki bölge falan çıkardılar. Burası çok güzel bir yer haline geldi. Luna Park gibi bir alan oldu. Biliyorsunuz Vikendi'de hani çok oyuncuların çok atladığı yerler vardı. Villa gibi, Castle gibi. Farklı bir yerler daha oluşturmak istiyorlar ve Dinoland'da buna olmaya aday. Özellikle bu harita yenilemesinden sonra. Onun haricinde bu trenin geçtiği yollar haritada ray şeklinde işaretli. Aynı zamanda bu trenin istasyonları var ve istasyon kısmında da bayağı bir pusucular oluyor. Evet, şu taraftan bir ses gelmişti. Oraya bir bakalım. Burada bir pompalı sesi vardı biraz önce. Arkamızdan da bir ses geldi ama. Ha, gördüm. Beni fark etti mi acaba ya? Şu an hareketlenebilir.
Ha yok. Skala indiriyordu herif beni ya. Sanırım o da beni görmüş. Buraya bir pusmuş. Ya da biraz önceki çatışma sesinden dolayı saklandı. Şöyle bir canımı doldurayım. Fena değilmiş loot'u da. Birazcık enerji olsaymış iyiymiş. Bir araba yaklaşıyor. Karşıdan. Bakalım onun tarafa gidecek. Bugün biraz daha öyle ses gelen yerlere müdahale etmeye çalışacağım. Biraz daha agresif oynamaya çalışacağım. Normalde biliyorsunuz biraz çekingen oynuyorum. Evet. O araç orada bir karşılaşma yaşadı ve öldü. Doğan ERG onu öldürdü. Sanırım evet M416 ile öldürdü. Evet, buralardan bir yerlerden geldi bu atış sesi. Şöyle tepeden bir süzelim bakalım. Dobro Mesto'nun girişi de sıkıntılı ya. Sanırım şu binanın arkasından. Bu taraflara gitmemiş. Bu taraflara gitmiş olabilir. Aha gidiyor. Buradan biraz zor olacak ama. Evet, ben buna yaklaşmam lazım. Tamam. Güzel face to face bir çarpışma olacak. Artık ikimiz de birbirimizin yerini biliyoruz. Oyuncunun profilini çok bilmiyorum ama uzaktan pek iyi değilim, o yüzden yaklaşmam lazım. Gerçi yakından da çok iyi olduğum söylenemez ama Evet. Şimdi Molotov bakalım hareketlendirir mi orayı? Çayır çimen var. Yakarız oraları. Şöyle adam beni bu tarafta sanarken şöyle arkasından bir koşalım. Nereye kayboldu bu? Molotofları da yemedi çünkü. Aşağı mı gidiyor? Yok. Şuranın içine girmiş olabilir mi ya? Ama çok avantajsız duruma düşer ya oraya girer. Yine de bir kontrol edelim. Ah be. Yaptığım hareket de çok iyi bir hareket değil yani. Şu tahtaların ardında olması lazım. Taşın arkasında. Adam da benim acemi olduğumu anladı sanırım. Ama üstüme gelemiyor. Demek ki o da çok iyi değil. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bak daha çalışmalar var, hadi. Çık ortaya. Canım da dolu değil ki. Canım full olsa hiç beklemeyeceğim ama. Allah Allah. Sis herhalde bombam yok anlamına geliyor. Ya da o ağaçların oradan çıkacak. Arkamdan da bir ses geldi. Tedirgin oldum. O da sisin arkasına geçti. Hemen şöyle arkaya garda alalım. Evet. Ha, Doğan ERG biraz önceki herifi vuran adam bu. Kutu güzeldir inşallah. Oh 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 oh. Topla topla topla. Evet, bakalım ne tarafa doğru gideriz. Podvoso'dan geçilmez. Aşağıdan doğru devam ederiz. Bu arada Vikendi'de ilk oyunumuz arkadaşlar. Ama fırsat buldukça Vikendi'yi daha çok oynamaya ve Vikendi'den video atmaya çalışacağım size. Yeni sezonun yeniliklerini de elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Şimdi alan doğru girmeden önce ilk önce şöyle geriden koşan, araba bulamamış, bize sıkmaya çalışan birileri var mı bakalım. İleride çatışmalar var.
Buralar sakin gibi ya. Aha. Yarışalım mı? Abi nasıl yarışacağım Toros'tan ya? Bastım gitti. Durabilir mi? Vallahi hiç duracağı da benzemiyor ya. Aha sol yaptı. Öndeki arabayı takip edelim. Aha başka yerde. Sağlam bir yer görünce kesin duracaktır ya. Dikkat etmem lazım. Aha sağa çekti. Yapabilir miyim drive-by ama kötü gidiyorum. Abi ağaca çarptım ya. İlk drive-by'ımda. Çok iyi. Aracı da saldık iyi mi? Bak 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 gidiyor. Lan nereye kaçıyor? Tabi abi o anca şeyi bilir ya. Avantajlı pozisyona geçip sıkmayı bilir. Daha fazla arabaya gerek yok. Şurada bir duralım abi. Şunu bir doldur. Aha. O benim arabaya sıktı sanırım biraz önce. Aha. Abi bu silahla çok zor ya. Şimdi adamın yaklaşmak istesem çok zor, yaklaştırmaz. Kesin orada yatıyordu ha. Bir tane bile isabet etmedi ya. Buna başka bir şekil yapacağız ya. Şu garaja bir gidelim. Bu arada birisi M249'dan temizliyor yani. Biz arabayı alalım aga. Bir yaklaşalım ona bakalım. Başladı sıkmaya. Bekle sen. Vuramıyor, vuramıyor. Vuramıyor. Şöyle değişik bir şekil yapalım şuna. Bezler geçirir mi acaba ya kurşun? Bomba yok. O zaman biz de kendimiz zıplarız. Bak bak bakmaya bak bak bak.
Abi yuh ya. O nasıl bir spreydi ya? Vallahi son anda toparladım ya. Oh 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 oh. Şunu da taktık. Abi bunda da yok silah ya. Karşıda yalnız bayağı bir çatışma var. Orada bir araba var. Bir araba daha var. Aha alt katta. Ben o eve gideceğim ya. Orada eğlenceli dakikalar yaşayabiliriz. Bakalım o evde ne var ne yok. Misafir kabul ediyorlar mı? Tam ileriye de drop düşüyor. Aha bir araba daha geçiyor oradan. Bu ev herhalde tanıdık bir ev ya. Şimdi bir adam gördük. Ama ateş sesleri olduğuna bir kişi daha var burada. Ama o nerede? Şimdi şu evi bir ısıtalım abi. Hava biraz soğuk. Şöyle bir ısıtalım orayı. Yani ayak sesleri var. Abi o alev nasıl aşağıya geldi ya? Abi hayal meyal diyorum ama sanki iki ayak sesi var ya. Selamun aleyküm. Abi biri sıkıyor. Oo. Adam çok fena vurdu. Abi bir selamun aleyküm dedik ya. Cevap böyle mi olur ya? Biz de bir aleyküm selam diyelim bakalım. Bak ya. Yok abi bu adam dişli çıktı. Kaçtı orada. Abi bir dur ya. Bak bak. Ta oradan bana sıkıyor ya. Alt kattaki aha herifi bir kıstırmam lazım. Yakaladım seni. Yukarıda bir kişi daha var, ona sıkıyordu.
Abi neler oluyor burada? Kaç kişi var ya? Aksiyon dedik de bu kadar da değil yani. Ben o kadar aksiyona gelemem. Yalnız bu yukarıdaki çok tehlikeli. Aha böyle şükür ya. Dışarıdaki arabaya sıkıyorlar. İki yerden. Şu kapıyı bir kapat abi. Karşılıklı ceylan yapmasın. Şimdi bu herife ne yapacağız ya? Çok tehlikeli ya. Burada TPP modunda buradan yukarı çıkılmaz. Şu bombayı ver abi. Şu molotofu da ver. Şimdi yeleğimiz bayağı yaralı. Yani vücuttan iki kurşun yedik mi düşeriz. O yüzden yukarı çıkmanın anlamı yok. Bir bomba denemeye çalışacağım ama yok. Hareketlenmedi. Aha. Lan biz bombayı içeri attık, dışarısı hareketleniyor ya. Abi bu evde harbiden bir şey var ya. Burası tanınmış bir ev gibi. Ben bu yukarıdakine hiç bakmayacağım ya. Şu yeleği değiştirelim. Sen abi evinde kal. Zaten alan gelecek şimdi. Uzaktan uzaktan da sıkıyorlar. Şunu al sıcacık, sen evinde otur abi. Ben alana gidiyorum. Bak hala sıkıyor ya. Tamam oğlum, ben gidiyorum evden işte ya. Şöyle açıktan devam edeceğim. Yalnız çok açıktayım ya. Şöyle alanın kapanan tarafında, bu taraflardan çok fazla ses gelmedi. Abi alana bir kişi düştü. Artık 6. aşama. Bir kişi daha düştü alana. Son 8, artık bu saatten sonra çok dikkatli olmam lazım. Abi oyun alanı biraz gıcık bir yerde. Şuradan bir ses geldi. Neyse. Biz yolumuza bakalım. Abi var ya. Paranoyak gibi oldum ya. Her an adam görüyormuş gibi. Bu alanın, mavi gazın içerisindeki dalgalanmalar da bazen şaşırtıyor beni. Evet, alanı bir kısmı villada ama büyük bir kısmı dışarıda. O yüzden villadaki ya adam bizondan kilo aldı ya. Evet, villada takılanlar varsa onlar da birazdan dışarı çıkarlar.
Şimdi şurada bir yerde bir gazoz içmem lazım. Enerjimi iyice fulleyeyim. Aha. At, bırak. Var ya, adam tam oturdu. Göz göze geldik. Aha. Villanın kapısında. Villanın kapısında. Hala orada. Bir tane yedi. Sanırım headshot gitti. Ama seviye 3 kaskı var. Bu alan onu öldürmesi lazım ya. Aha, bir kişi de aşağıda. Alana düşen olmadı hala. Lan bir dur. Abi neyse, sıkmasak daha iyi sanki. Geçti o zaten. Şimdi abi şu alttaki adam nasıl ölmedi ya bana? Tüh be, içeri girdi. Aha geliyor. Abi adam öyle bir yerde kalmış ki şansa bak. Gel bakalım. Gel bakalım. Bir tane vurabildim sadece. Oraya alabilir miyiz bunları? Aha. Yok, o çıktı oradan. Ama başka bir şekil yapmam lazım. Hop. Aldım seni. Şık bir kill oldu. Biraz önceki vuruşum headshot gitmiş belli. Çünkü direkt öldü kafadan vurunca. Orada biri yatıyor olmasın ya. Burası gayet iyi. Bir gazoz içtirmedin. Aha. Abi yok, ben o gazozu içemeyeceğim ya. Abi yemiş olması lazım ya. Fare gibi kaçtı ya. Abi şunu iç Allah'ını seversen ya. Son 4. Ah be. Ya şu ateş ettikten sonra hemen silah değiştiriyorum. Silahı doldurmadan. Aha yaklaşıyor. Canımız hala dolmadı ya. Kaçırdık. Gel Bakalım. Bir molotofum daha var senin için. Hayır ya. Hayır ya. Daha Iron Sight'ı açamadan öldük adama ya. Olsun. Evet, ilk oyunumuzda dördüncü olduk arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonra Vikendi videoların gelmesi için lütfen videoyu beğenin. Adamı da bayağı vurmuşum yalnız. Seviye 3 yeleği bayağı bir hasar görmüş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dördüncülük de fena değil. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.